Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün günün ikinci videosu, evet ya bu oyun gerçekten çok sardı. Fena oynuyorum. Ve videoya da katmak istedim sizi yine. Heh. Ee, bu skin'i nereden aldım diye soruyorsanız arkadaşlar şöyle bir olay varmış. Bu hani dolandır, bu hani üç lira, dört dolar, bilmem kaç dolar. Bak şuradan giriyorsun abi. Baksana buradan, dur nasıl? Örneğin Gulag'ın şeyi ne kadarmış mağazada? Gulag, Gulag, Gulag. Ulan Gulag. Ulan yok mu Gulag? Ne varmış? Dur ama test vardır. Ya neyse ne abi. Bak o burada oradan almak yerine baksana abi. Bak bu, bu coin'i böyle şeye benziyor biraz. P U B G'deki coin'e benziyor. Oyun oynayarak böyle oyun oynayarak değil de böyle her gün haftalık görevler yapıyor. Onu alarak kazanıyorsun. Abi tek tek alırsın. Baksana ben şunları aldım. Bunları al, bu, bu karakteri aldım. Efendime söyleyeyim. Başka ne aldım? Başka bir bok almadım. Bunlar zaten beleş gelmişti. Oyunu ilk oynadığım zamanlar. Bak bunu aldım. Bu, bu neymiş lan? Oğlum bu niye bu kadar ucuz lan? Bu niye bu kadar ucuz amına koyayım? Baya güzel set yani. Bak burada en istediğim şey. Bak bu arada bu da şey değilmiş ya. Bu muzmuş amına koyayım. En sevdiğim şey nerede bu? Burada bir saat vardı, onu çok istiyorum abi. Neyse, e, bugün yine yeni modları da göstereceğim. Combat Zone modu varmış. Bu bildiğin Call of Duty'deki Call of Duty'deki şey modu işte, e, ne bileyim. İşte bizi bir alana atıyor orada tak tak tak. Ya işte ama ya P U B G'de abi oyunun ismini unuttum ya. Şey işte. İşte bir haritaya atıyor tak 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 adamları vuruyor ya, işte o. P U B G'nin şeyi amına koyayım ya. Unuttum adını ya. Ben niye unuttum ki böyle, neyse. Ee, neyse işte ondanmış. Ya abi Call of Duty bu oyunu nasıl şey yapmıyor? Baksana bütün, bu arada bu ne? Bak ya her şey aynı abi, bak silahlar aynı. Oyunun içindeki bütün animasyonlar aynı, mekanikler aynı. Efendime söyleyeyim işte haritalar aynı değil gerçi ama yine benzerlikler var. Göreceksiniz bak abi, ay bak animasyona bakın, animasyona bakın bir. Animasyon gelecek şimdi. Kameranın annesi.
Bak kamera çok kötü oldu. bir F P S ne oğlum? Tabi ultra'da kamera açınca. Aa, dur bak şu anda bir daha beklemedeyiz, tamam mı? Bak bak bütün bunları böyle çekme animasyonları falan hepsi aynı. Bak düşme animasyonları da aynı. Bak nasıl da alacağım onu görüyorsunuz. Bıçak açacağım, bıçak açacağım. Atamadım. Oy bıçak attım. Buna da bıçak. Oo abi ben neyim anasını satayım ya. Beş. Sağ olsun ya şöyle. Ha tamam böyle iyi. Bak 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 ya ben neyim amına koyayım. Bak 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 arkasından bıçaklayacağım. Hop gel buraya. Of ben bıçak master'ım ya. Bıçak master. Oy bıçak master mıyım ben neyim ya? Ben neyim ya? Oh. Yok değilim hala.
Target in range.
Abi niye hala bulmuyor ben anlamadım. Ya oy yine bir bıçak. Hop. Şak tak tak tak. Abi hiç ya bıçak dışında bir şeyle oynamaya gerek yok ki bu oyunda abi ya. E, ben bu oyunun varsa e-sporuna gireyim. Çok iyiyim ben. Gerçekten çok iyiyim bak. Gerçekten iyi oynuyorum.
Target in range.
Bir iyi bak bütün zaten mekanikleri ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bir eğimi geliştirsek var ya. Benden iyisi yok bu oyunda. Pompa pompa hadi pompa. Of son bir kere. Bak animasyona bak, animasyona bak. Baksana oğlum aynı. Bak böyle girmeler falan, bu karakterin sap demeleri falan. Hepsi aynı oğlum. Var ya Call of Duty buna ne acaba, hani ne bileyim bedava olduğu için falan mı bir şey demiyor. Oğlum Call of Duty'nin Warzone modu da bedava kanka. İyi bilgisayarı olan onu oynar adam gibi. Abi ben hiç anlamadım ya. Bunun dava edilmesi gerekiyor ama hiç sıkıntı değil yani. Benim benim bilgisayarım kaldırmıyor. O yüzden bunu oynuyorum. Ya dava edilmesi falan. Ya bana daha kötü olur. O yüzden pek umurumda değil. Öyle diyeyim yani. Oh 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 oh. Kara adam gel lan buraya, kara, kara adam. Nerede kara adam? Kara adam nerede? Ya kara adam nerede? Kara adam. Neyse ben yolu. Arkadaşlar bir easter egg vurdum. Baksana. Ben Naruto'nun hareketlerini yapıyor böyle. Oğlum ben maçın hala tabancaydım, bana bir silah. Oo o ne?
Kanka burada niye yazar var amına koyayım? Oğlum bana artık bir silah lazım. Bu ne, ortada kaldım. Dımdızlak. Çaresiz biriyim. Aa, cephane yok. Uf, yumrukla neler yapıyorum. Yeniden canlanma. Aa doğru, kulak. Bak bak ne yapıyorum. Yok edeceğim onu arkadaşlar. Nerede lan bu? Ha ha shit shit shit. Yok aşağı. Artık dalıyorum. Low H P.
Open fire.
Nasıl lan? Adam kendi kendine intihar etti amına koyayım. Ha. Hop, şunu da aldım. Oo, direkt indiğim yerde sniper çıktı amına koyayım. Neyse şununla gidelim ya. Bu ne? Oo, bak neler yapıyor. Oğlum şu helikoptere bir insan var ya. Ne çıktı, bok çıktı amına koyayım. Bu ne? Oo, bu iyiymiş. Ya şu helikoptere bineyim kaçayım işte ya. Daha ne istiyoruz? Bir Glock animasyonu vardı Call of Duty'de. Onu da eklesinler aynı amına koyayım. Ya öldük amına koyayım ya. Arkadaşlar bak görüyorsunuz ultra bak. Aşağı bakın ultra anasını satayım ben. Sizin için. Bir tek yükleme ekranlarında kamera kasıyor o kadar yani. Yoksa videolar çıtır amına koyayım. Bakın size başka ne modu gösterebilirim? Ne modu var? Abi, savaş ustası diye bir şey var. Bunu hatırlamıyorum. Bu ne acaba? Çok hardcore bir oyuna benziyor. Direkt başladım. Demek ki oynayanı bol. Mısır'dayız. Ne ne? Bir dakika, sadece yumruklarımız mı var? Dur bir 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 bir. Bir dakika, bir Naruto şeyi. Ya ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor amına koyayım? Ben bunu kayıtta yavaş çekim izleyeyim bari. Geri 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 dal dal dal.
This way.
Ha, bu oyun modunda sadece ellerimiz mi var? E çok iyi. Ben ellerde çok iyiyimdir ben. Hop yat aşağı. O bir dakika, bu ne? Oo, yanlış bilmişim. Oo, silahlara bak lan. Tamam, yine şey gibi ee, nasıl desem. Ya Warzone gibi ama işte daha farklısı, daha küçük bir map'te. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı oğlum ya amına. Yeniden canlanma mı?
Open fire.
Gel buraya. Gel buraya. Ben o o yat aşağı, ben yok. O bak silahlı adama, bak silahlı kadına ne yapıyorum, bak silahlı kadına ne yap? Bir dakika, sadece üç canım varmış. Şimdi gördüm onu. Noob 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 noob. Oo bir gerizekalı lan bu. Aslında bir reload atayım, mermisi kalmamış. Pussam ben bunu artık, daha ne yapabilirim ki? O neydi? Neyse ben pussam böyle. London cam, hadi bakayım. Oh oh shit shit. Ya hareket ha harekatta öldürüldü. Bu ne oğlum? Üf, canlı yayın açmak istiyorum ama bilgisayarım bok gibi. Ya bu pek güzel değilmiş ya, sıkıcıymış. Ara ve bayrak kapmaca deneyelim bir de. Ve arkadaşlar şey demeyi unuttum, evet. Ne demiştim videonun altında? Potansiyel seri ve bunu bir seri yapmaya karar verdim. Direkt zaten bu videoyu yüklerken şey yapmış olacağımdır. Ee, nasıl desem? Ya adını unuttum ya. Ee, oynatma listesini yapacağım girmişimdir. Oğlum bildiğin Baldebek gibi oluyor. elli tane seri olmaya başladı kanalda. Ama onda cidden elli tane var ya. Oo hayırdır kanka, benim şeyim ha. Hayır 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 hayır, alamazsın. Yatın aşağı.
Go, go, go!
Go go go, shut the fuck up. Go away bitch. I'm gonna clap your cheeks man. Oha. Silaha bak amına. Ananı. Oo hayır hayır hayır. Şeyimizi çalacaklar.
Show me the money.
Nerede lan? Esko escort. Tamam gel escort gel. Tamam ben de deneyeceğim ya. Ya da bekle, bekleyip adam mı vursun? Hayır. Asla. Olmayacak. Ya dön dön, bomba bomba. Escort yat aşağı. Bu arada escort derken küfür olan, kötü kadın olan escort değil. Taşıma, taşıyıcı escort. Tamam düşmanın bayrağı bizde. Tamam koşuyorum.
Şurada bir reload atayım. Oh fuck. Oh, bizim bayrağımızı almış şerefsiz. Yat aşağı. Oh. Oh tamam, bizimkiymiş ya, korktum ben. Aa mal. Oha. Bak kaçtı elimden. La yat aş yatsana aşağı. Şerefsiz. Bayrak ele mi geçirirdi? Lan yaşak. Yat aşağı. Uy biz neyiz ya? Yaramın başı. Tamam yat aşağı. Yat aşağı oğlum. Ne kadar iyi. Oğlum bu oyunun harbi e-sporuna gireceğim ha. Bu oyuna biraz daha skin getirirsin ya. Çok az skin getiriliyor amına koyayım. Hop ne yapıyorum bak, ne yapıyorum bak, ne yapıyorum. Yaramın başı. Eskort alışı. Ya bir tane adam tut, bir tane tutturamadım oğlum ya.
Locking on target.
Hadi oğlum bunu kim çal bunu kim kim seslendirmiş lan bu telsiz konuşmasını? Bok gibi anasını satayım. <gasps> Hayırdır lan? Yat aşağı, kızdırma beni. Abi her zıplayana bitch I'm gonna clap your cheeks demesinden çok sıkıldım. Kazandık mı? Kazanıyoruz neredeyse. Oo, yan yana geçmemeniz lazım bu pislikler. Oo, sen de orada olmamalıydın pislik. Ne oluyor? Hayırdır? Oo, yan yana geçmemeliydin pislik. on altı adam vurmuşum be. Ben ne iyi bir oyuncuyum anasını satayım. Oyunun e-sporuna gireceğim. Ha gelsene. Öl geber. Cehennem yakındır. <laughs> Yok neydi ya? Kıyamet yakındır ha, kıyamet yakındır. Ne alaka amına koyayım. Nerede lan bu eşekler? Oo ez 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 ez. Ulan nesiniz lan eşekler ha. Bu arada abi bak karanlıkta oynamak istiyorum, tamam mı? Ama amına koyayım kamera bok gibi gösteriyor karanlıkta. Bir cine benziyorum böyle. Tamam bir de ne deneyelim? Bir öldürme onaylandı diye bir bok varmış, onu deneyelim. Bak direkt burada, hatta buna girelim. Hadi bakayım, bunu değişikmiş. Bu özel bir şey herhalde böyle gör, gözüktüğüne göre.
Show the money. Oğlum bak benim eğimler gelişti ha vallahi bak. Ama işte adamı yakınımızda da öldürmeliyiz ki şeyini alayım. Escort yat aşağı kız. Kız ne kul ananın amı ya.
This way.
This way. Ne? Şunu kap, kap kaç. Kap kaç. Kap kaç. E, o şunu da alayım kardeşim. Of silahım da ne güzel lan. Ho ez ez e, oha silaha bak ama benim Ukrayn Ukrayn Ukraynyalı silahım daha güzel. O ne oluyor kardeşim orada o kadar patlama? Oo şunu da alırım kardeşim eyvallah. Ya abi ya gitti bütün emek.
Good luck.
Good luck gay. Okay. Yat aşağı oğlum ya. Ya abi yatın aşağı. F F vermeniz lazım. F F yok ki oyunda amına koyayım. Ben ne konuşuyorsam. Hop arkanızdakini çalarım. Hop bunu da alırım. Oğlum ben maymun gibiyim ya. Sen de yat lan aşağı. O ya adamlıktan değil o adamlıktan değil.
See you on the other side.
Oğlum bunları niye böyle? Oh shit ne oluyor? Ne oluyor? Bak canlandığı anda bomba atacağım.
Standing by.
Aman. Aman verdiklerim. Ya yat aşağı yat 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 yat. Hop kaçarım böyle. Havada dolduruşumu da yaparım. Sonra tekrar kaçarım. Ya kaçamadım bu sefer.
Move out.
Bayağı iyi gidiyoruz ya. Kazanacağız sanırım. A an anan anan.
Okie dokie.
Dostum bombayı ye, bombayı ye. Yat aşağı, yat aşağı. Hadi bak. Oo, alırım kardeşim eyvallah.
Okie dokie.
Ha ha. Patladı. Oğlum öldükten sonra bile adam vuruyorum.
ASAP.
Valorant'ta da her yerde öldükten sonra adam vuruyorum. Oo, yat aşağı. Çok kolaysınız oğlum. Oha o neymiş bak bunu alırım. Aa bana da bu skinden geldi lan. Oha nasıl A K'ni yerim ben. İkili A K mi oyun olur ya?
See you on the other side.
Oyuna bazen çok şaşırıyorum oğlum. İkili A K ne amına koyayım? Bak. Tamam mı? Böyle arkalarından. Aa! Bak korktum. Bak orada pompalı oldu. Arkaya geçti ve yattı aşağı. Dur biraz geç. Nereden sıkıyor? Buradan sıkıyormuş. Oğlum ben harbi sporcu olacağım bak bu oyunun ha. Yat sen de aşağı. Bak hop. Sonra buna. Sonra hop. Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Advancing.
Vallahi kalktı bak. Vallahi bak. Hop. O bombayı da yersin ağzına. Yat aşağı. O, nereden vurdun eşek?
Two.
Too easy. Oh oh. Yat aşağı.
This way.
This way. Oh, yat aşağı. Yat aşağı bro. Yat aşağı bro. Naruto-kun. Naruto-kun ne yapıyorsun karşı? Hop bombayı ağzına. Hop kaç, kaçarım sonra. Kaşar gibi kaçarım. Kaşar gibi uzar kaçarım. Nerede bunlar? Bak şuraya geçtim. Kimse burada olduğumu bilmiyor. Ya of ya. Abi arkadaşlar ya psikolojik hemen. Ha ha ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar müzik çıkarmayı düşünüyorum bak. Gerçekten çok istiyorum bak. Bütün sözleri yazıyorum. Ama abi şey ya. Bana sesçi lazım böyle. Sesleri ayarlayabilen bir adam lazım. Müziği falan ay, hani A I'dan yapsa abi sözleri ben söyleyemiyorum amına koyayım.
Okie dokie.
Bana sadece müziği yapsın, tamam mı? Ama onda da ayarları sıkıntısı var. Cidden öğrenmem gerekiyor bunu. Naruto-kun! Bombayı, bombayı A, öldür şunu, öldür. Naruto-kun kaç. Ah be öldük. Ah, tamam. Evet arkadaşlar bu video diğerinden de uzun olmuş. Ka- kemim nerede? Kameram nerede? Kameram da. Arkadaşlar bu video öbüründen de uzun olmuş. Ee, beğenirseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve hoş. Ve <clears throat> hoşça kalın.